Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum hepinize. Kanalıma hoş geldiniz. Evet. Sonbahar evvelallah geldi arkadaşlar. Ve yavaş yavaş kar haberlerini de vermeye başladık inşallah. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi arkadaşlar, Perşembe günü inşallah Karadeniz'in yüksek yaylaları ve dağlarına inşallah kar yağışı bekleniyor arkadaşlar. Evet, şöyle Perşembe gününe baktığımız zaman soğuk hava iyice inşallah etkisini arttırıyor arkadaşlar. Özellikle Doğu Karadeniz'in yüksek kesimlerini görüyorsunuz. İlk önce sulu kar şeklinde inşallah başlıyor arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıralım. Evet, Anzer Yaylası'na karla karışık yağmur bekleniyor inşallah arkadaşlar. Sarmaşık Yaylası'na karla karışık yağışlar bekleniyor. Evet, şu beyaz renkler inşallah arkadaşlar kar yağışı. Şöyle biraz daha ilerletelim inşallah. Gece ise yoğun bir kar yağışı inşallah dağlarda, yüksek kesimlerde, Kaçkar Dağları. Evet, Baş Yaylası'nda kar yağışları bekleniyor inşallah arkadaşlar. Evet, Meydanköy kar yağışı. Evet, özellikle Kaçkar Dağları zirvelerinde inşallah arkadaşlar ve yüksek yaylalarda yoğun bir kar yağışı inşallah görülebilir. Perşembe gecesi Doğu Karadeniz'de. Evet, gece ise bayağı bir yüksek kesimlerde kar yağışı inşallah etkili olmaya devam ediyor arkadaşlar. Şu beyaz renkler kar yağışı gördüğünüz gibi. Evet, ardından ise inşallah işte Cuma günü de hafif devam ediyor. İnşallah ardından hava açmaya başlıyor.
Evet, aktaracaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Özellikle Doğu Karadeniz'in yüksek dağlarında Perşembe gecesi ve Cuma sabahı beyaz renkte gördüğünüz gibi arkadaşlar kar yağışı inşallah bekleniyor. Evet, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.